Evet, üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda veresiye bir mal alımı var. Mal alımı. Burada tabii ki dikkat edilmesi gereken iki husus var. Birincisi mal alırken nakliye ödemiş. Maliyet esası kavramı gereği bu nakliyeyi maliyete ekleyeceğiz. Bir de malı ortağından, yani veresiye almış ama ortağından almış, ortaklardan almış. Burada tabii birçok öğrencinin düştüğü hata ne? Veresiye mal alımında şimdilik KDV'yi falan görmezsek ortağından mal aldı, o zaman ortağına borcu var gibi kaydetmek akla gelebilir. Burada tabii hemen bunu çarpılayacağız. Çünkü bir malı veresiye aldığınızda mal alımından, yani ticari işlemlerden doğan borcu 33 grubunda değil, mal alımından doğan borcu 32 grubunda satıcılarda izleyeceksiniz. Tabii ki özde biçimde ortak bile olsa özde ticaretten doğan bir borcu 331'de izleyemezsiniz. 320 satıcılarda izleyeceksiniz. Bu özün önceliği kavramı gereği dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan biri. Peki devam edelim. O zaman artık soruya bir başlayalım. Birincisi 80 bin liralık bir mal alıyor. 80 bin liralık bir mal alıyor. Tabii ki artı %18 KDV'si var. Artı %18 KDV'si 14.400 lira. Bir de 1000 liralık nakliye gideri yapıyor 1800 lira ama nakliyeyi peşin, bir daha söylüyorum, mal alımını ise veresiye yapıyor. Tabi biliyorsunuz aslında arkadaşlar bunlar ayrı ayrı kaydetseniz daha rahat yapılır ama sınavda tek kayıtta yapmanız gerekecek. Yani demek istediğim şu: malı veresiye alma kaydıyla başlasak ticari mallar ne olur? 80 bin lira artar. Alımlarda hemen altına KDV, indirilecek KDV 14.400. Malı veresiye aldı ama ortağından da alsa biliyorsunuz satıcılar 94.400. Peki bir de mal alırken nakliye ödedi. Mal alırken ödenen nakliyeyi maliyet esası kavramı gereği ne yapacağız? Maliyete ekleyeceğiz. İndirilecek KDV 180, 1180 ne yapacağız? Kasadan peşin ödemiş para çıkacak. Sınavda tabii ki bu ikisini tek kayıtta yapmanız isteneceği için 153 ticari mallar ne olacak? Artacak. Tabii 80 değil 81 bin lira. Alımlarda hemen altına KDV, indirilecek KDV ne kadar? 14.580 lira. Satıcıya borç 94.400 lira satıcıya borç ve kasadan çıkan para da 1180 lira. Burada soru bitmedi. Gördüğünüz gibi soruda bir de malların saklanması için kiralanan depoya bir masraf yapılmış. Ne yapılmış? Motor arızası soğuk hava deposu için bir masraf yapılmış. Asla maliyete eklenmez. Alırken katlanılan masraflar maliyete eklenir.
Dolayısıyla burada aldıktan sonra ortaya çıkan bu masrafı asla ticari malın maliyetine eklemeyeceksiniz. Bu da yapılacak bir hata olabilir. Burada ne yapacaksınız? Bu malları satmak için aldığı ve satmak için muhafaza ettiği depoya da ödediği kirayı pazarlama, satış, dağıtım giderlerinde izlemek mantıklı olacaktır. Ya da onun için ödediği masrafı, motor arızasını. Hemen altına indirilecek KDV o ne kadar? 450 lira. Parayı nasıl ödediğini soruda belirtmemiş. Biz peşin ödediğini varsaysak kasadan da 2950 lira para çıkacak. Dolayısıyla bu soruda satıcılar 94.400 alacaklı doğru olacak. Yanlış şıklara hiç şey yapmadım kafa karıştırmasın diye ama zaten amacımız soruyu ayrıntısıyla çözmekti. Güzel bir soru. Aslında birden fazla soruyu hak edecek kadar bilgi var içinde. Güzel bir tekrar sorusu.